Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sepet tabanı yapacağız. Yuvarlak sepet tabanını çok soruyorsunuz. Şimdi 25 santimlik bir yuvarlak sepet tabanı yapacağız. Ben şöyle sihirli halkayla başlıyorum. Benim tekniğim şu şekilde. Şöyle parmağıma doluyorum ve şuradan tutuyorum. Bu aradan bu ipimi geçiriyorum. Çekiyorum ve bir sık iğne yapıyorum. Daha sonra hiç bırakmadan bu boşluktan şunu da bırakmıyoruz. Bu ikisi birlikte arada devam edecek. Bir sık iğne daha yapıyorum. Şimdi burayı 1 olarak kabul ediyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5 tane sık iğne yapıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi ipim bayağı bir kalın. Puset yaptım. Pusette de aynı şekilde kullandığım için takım olarak yapıyorum ama genel olarak tabanlarda kalın ip kullanırsak taş gibi sert, böyle eğilme bükülme olmayan bir taban elde edebiliriz. Penye ip kullanıyorum zaten, biliyorsunuz sepetlerde. İplerimde Moka Yarn. Moka Yarn'dan alıyorum iplerimi. Bu şekilde şimdi 1, 2, 3, 4, 5 tane yaptım. Şu sihirli halkanın ucunu tutuyorum ve şu şekilde çekiyorum. Ne kadar çok çekerseniz o kadar iyi olur. Şu ortada delik olmaz. Bakın, tam bir yuvarlak elde etmiş olduk. Bu ipi arada yürüteceğiz. Şimdi bakın şu kısım, şu kısımdan gireceğim. Bakın, girdim. İpi arada yürütüyorum. Buradan çekeceğim ve kaydırma işlemi yapacağım. Şimdi bu ilk sıra bizi zorlayacak. Bakın çektim. Aradan geçirdim, kaydırmamı yaptım. Bu ipi de arada yürüteceğim. Şimdi bir zincir çekiyorum. Ve buradaki bakın şu başağın ortasından tığımı geçiriyorum. Bakın arkadan da tam ikisinin ortasından geçirmiş oluyorum. Bu şekilde buraya çift yapacağız. Yani buraya 2 tane batacağız. Bir yaptık. Şimdi 2 yapıyoruz. Dediğim gibi bu ilk sıra bizi biraz zorlayacak ama güzel bir sepet tabanı yapabilmek için bunu yapmamız gerekiyor. Evet, çift yaptım. Şimdi bu sıranın tamamını çift yapacağız. Yani 10 tane çift yapmış olacağız. Bakın bu ipi de arada yürütüyorum gördüğünüz gibi. Evet. Bu şekilde çift yaptık. Bir tane daha yapıyorum. Evet. Şimdi yine aynı şekilde çift yapıyorum. Yine çift yapıyorum. Dediğim gibi 5 tane çift, yani 10 tane tekimiz olacak. 1 ve 2. 1, 2, 3, 4. Bir tane kaldı. Ha derseniz ki ben bu kadar zor yapmak istemiyorum. Beni çok zorluyor, elim ağrıyor, kolum ağrıyor falan. O zaman da sepet tabanınız yumuşak olur. Yani içine bir şey koyduğunuzda sarkma yapar. Ama bu hazır ahşap taban gibi olacak. Şimdi birazdan göreceksiniz. Evet. Tamamladım. Yine az önce yaptığımın aynısını yapıyorum. Buradan girdim. Şuradan bakın. Tam şu bir zincir çektiğimiz noktanın başından girdim ve kaydırmamı yaptım. Şimdi bir zincir çekiyorum. Bu sırada da çift yapacağız. Yani bu sıramızda da her başağın içine çift olarak 10 tekimiz vardı.
Şimdi 20 tekimiz olmuş olacak. Yani yine 5 çiftimiz, 10, pardon, evet 5 çiftimiz vardı. 10 çiftimiz olacak şimdi. Yine aynı şekilde bakın her başa çift batacağız. Yine battım bakın. Evet. Tekrar çift bakın. Şimdi burada tekti. Çift batmıştık. Şimdi bu tekin içine çift batıyoruz. Şimdi diğer teke geçiyorum. Diğer tekin içine de çift batıyorum. Bu sırada da tüm sırayı çift olarak ilerleyeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi sıramı tamamladım ve şekil almaya başladı bakın. Taş gibi bir sepet tabanı. Şöyle göstereyim bakın. Şimdi ilk başta ne yaptık? 5 sık iğne ile sihirli halkanın içine başladık. Ondan sonraki sırada her başa çift battık. Ne oldu? 5 tane, 1, 2, 3, 4, 5 tane çiftimiz oldu. Üçüncü sırada da yine her başa çift batarak 10 tane çift elde ettik. Şimdi bu sırada tek olarak ilerleyeceğiz. Yani tek, çift, çift, tek olarak ilerleyeceğiz. Dördüncü sırada tek yapacağız. Şimdi bir zincirimi çekiyorum. Her başa bir tane batarak ilerliyorum. Her başa bir. Bu sırada bu şekilde tek olacak. Bakın şu şekilde battım, çektim ve tek, tek, çift, çift, tek. Birinci sıra tek, ikinci sıra çift, üçüncü sıra çift, dördüncü sırada tek olarak devam ediyoruz. Evet, dördüncü sırayı tamamladık. Tek olarak bir tek, birinci sırada tek, ikinci sıra çift, üçüncü sıra çift, dördüncü sıra tek olarak devam ettik, bitirdik. Şimdi yine bir zincir çekiyorum ve bir tek ile başlıyorum dördüncü sıraya. Bir tek yapıyorum.
Bu şekilde. İkinciye de çift yapıyorum. Yani bu sırada yapacağımız işlem bir tek, bir çift. Bakın. Bir tek, bir de çift yaptım. Şimdi yine bir tek yapıyorum. Ve bir çift yapıyorum. Evet, bu sırayı da bakın bu şekilde. Kaçıncı sıramız? 1, 2, 3, 4, 5. sıramızda bir tek bir çift olarak sepetimizin tabanına devam ediyoruz. Evet, 5. sıramızı tamamladık. 5. sıramızda bir tek bir çift olarak devam etmiştik. Şimdi 6. sıramızda 2 tek bir çift yapacağız. Bir tekimi yapıyorum. Bir tek daha yapıyorum. Ve şimdi 2 de çift yapacağım. İpim bitti. O arada da size eğer ipiniz biterse, düğüm gelirse nasıl ip geçireceğinizi göstereyim. Bu ip bitti. Bunu arada yürüteceğim. Şimdi diğer ipimi diğer ikinci ipimin yanına ekleyip bu aradan bu şekilde geçiriyorum. Buradan da bu ucu ikisini birlikte arada devam ediyorum. Şimdi iki tek yapmıştık. Bir çift yapacağız burada. Evet, bu şekilde bir tek, iki tek, bir de çift. Yani iki tek, bir çift olarak bu sırada devam ediyoruz. Bir tek yaptım. Bir tek daha yaptım. Ve şimdi çift yapıyorum. Bir ve 2. 1, 2 tek, bir çift. 2 tek, bir çift olarak bu sırayı tamamlıyorum.
Evet, 6. sıramızı yaptık. 2 tek bir çift olarak bitirdik. Şimdi 7. sırada tek olarak tüm sırayı devam ediyoruz. Bu şekilde bir tek yapıyorum. Tüm başakların içine batarak tek olarak devam ediyorum. Hepsini tek batacağız 7. sırada. Evet, 7. sıramızda tüm sırayı tek olarak bitirdim. Şimdi 8. sıra son sıramız olacak. Son sıramızda da 3 tek bir çift olarak yapacağız. Ondan sonra ölçeceğiz kaç santim olduğunu. Bu şekilde devam edeceğiz. Şimdi 3 tek bir çift yapıyorum. 1 2 3 3 tek yaptım. Şimdi buraya tek çift yapıyorum. 3 tek bir çift olarak bu sırayı tamamlayacağım. Bakın bu şekilde 1 2 3 tek bir çift olarak bu sırayı da tamamlıyorum. Evet, 8. Sırada 3 tek bir çift yaparak bu sırayı tamamladık. Şimdi bu sırada ben bitireceğim. Ama siz eğer daha büyük devam etmek isterseniz artık bundan sonrası bir tek, yani şimdi mesela bundan sonra bir sıra yapacaksanız bir tek yapacaksınız. Sonrasında 4 tek bir çift olarak devam edeceksiniz. Sonra yine bir tek sırada 5 tek bir çift. Sonra yine tek, 6 tek bir çift. Bu şekilde istediğiniz boyuta gelene kadar bunu devam edebilirsiniz bu şekilde. Sadece püf noktası olarak şunu söyleyeceğim. Sepeti tek sırada bitirmeyin. Yani mutlaka şimdi benim bitirdiğim gibi 3 tek bir çift, işte 5 tek bir çift, 6 tek, 7 tek veya 2 tek, yani bitirirken tekli de bitirmeyin. O zaman bir üst sıraya geçtiğimizde şöyle içe doğru, yani sepeti yukarı çıkmaya başladığımızda içe doğru kıvrılma oluyor. Ama böyle çiftli sırada bitirirsek o zaman dümdüz çıkabiliyoruz. Benim sepetim bu kadar. Şimdi size kaydırma sırasını da anlatayım. Sonrasında zaten Birçoğunuz biliyorsunuz. Bilmeyenler için de yukarı çıkışını da göstereyim ve bitireyim. Bu şekilde arkadan çektim ilmeğimi. Sepeti tabanını ters çevirdim. Bu şekilde çektiriyorum. Ve bir zincir çekiyorum. Bakın hemen yandaki boşluğa batıp kaydırma yapıyorum. Yandaki boşluğa batıyorum, çekiyorum ve kaydırma yapıyorum. Çekiyorum, kaydırma yapıyorum. Bu şekilde tüm sırada aynı işlemi yapacağım. Buraya gelip sonrasında da yukarı çıkışı göstereceğim. Evet, bu kaydırma sırasını yaptığımızda bakın taş gibi olması lazım. Yani tabanımızın böyle sert olması lazım ki istediğimiz, bakın katlanmıyor bile. İstediğimiz güzellikte böyle taş gibi bir sepet yapalım. Bakın bu şekilde dümdüz yuvarlak şahane bir tabanımız oldu. Şimdi yukarı çıkışı da göstereyim.